Fenerbahçe'de herkes santrafor beklerken Jorge Jesus önce on numara, sonra da sol kanat transfer ettirdi. Berisha, Serdar Dursun, Enner Valencia ve Samatta'yı görmek isteyen Portekizli teknik adamın özellikle Tanzanyalı golcüye çok güvendiği belirtildi. Portekizli teknik adamın hazırladığı raporda Samatta gibi ciddi bir bütçe ayrılan oyunculardan vazgeçmenin kolay olmayacağından bahsedildi. Ayrıca Samatta'nın forma giymek için aç olduğuna dikkat çekildi. Geçen sezon kiralıktan dönen Zajc'ın yaptığı patlamanın bir benzerinin Samatta tarafından yapılabileceğine dikkat çekildi. Sizce Samatta, Zajc'ın yapmış olduğu patlamanın aynısını yapabilir mi? Samatta'dan ümidi kesmek doğru olur mu? Öte yandan Royal Antwerp'e kiralık giden Samatta açıklamalarda bulundu. Kariyerindeki bir sonraki adım sorulan Samatta, "Şimdilik Fenerbahçe'ye geri dönüyorum" dedi. Fenerbahçe'nin kendisini yeniden başka bir takıma kiralayıp kiralamayacağı yönünde gelen bir soruya ise Tanzanyalı golcü, "Geleceğimi bilmiyorum, kimse bilmiyor. Bildiğim şey sezon öncesi Fenerbahçe'ye geri döneceğim ve yeni sezona hazırlanacağım" diye cevap verdi. Geçtiğimiz sezon Antwerp'te otuz dokuz maçta dokuz gol, beş asistlik bir performans ortaya koyan yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona eriyor.